Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Ee, şimdi bugünkü dersimizde arkadaşlar ekosistem ekolojisi konusunu bildiğiniz üzere bitirmiştik. Ee, bu dersimizde arkadaşlar bu konuyu tekrar edeceğiz. Bir özet şeklinde daha iyi anlamanızı sağlayacağız. Şimdi ilk başta arkadaşlar canlılar arasındaki beslenme şekilleriyle başlıyoruz. Şimdi canlılar arasındaki beslenme şekilleri arkadaşlar üç gruba ayrılıyor. Bunlardan birincisi ototrof canlılar, ikinci grubumuz heterotrof canlılar, üçüncü grubumuz ise hem ototrof hem de heterotrof canlılar. Şimdi arkadaşlar ototrof canlı neydi? Hemen hatırlayalım. Ototrof demek kısaca üretici canlı demekti. Bunlar ne yapıyorlar? İnorganik maddelerden organik madde sentezliyorlar. Böylece kendi besinlerini kendileri üretebilmiş oluyorlar. Demek ki ototrof canlılar kendi besinlerini kendileri üretebilen canlılar demekti. Peki kimler arkadaşlar kendi besinlerini kendileri üretebilir? Tabii ki tüm yeşil bitkiler arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tüm bitkiler fotosentez yapmıyordu. İstisnamız vardı. Canavar otu, cin saçı, küsküt otu gibi bitkiler kloroplast taşımadıklarından dolayı fotosentez tepkimelerini gerçekleştirmiyorlardı. Bundan dolayı tüm bitkiler değil de tüm yeşil bitkiler dersek daha doğru bir cümle kurmuş oluruz. Bazı bakteriler arkadaşlar fotosentez yapıyorlar. Algler yapıyorlar bildiğiniz üzere. E, suda yaşayan e, öglena arkadaşlar fotosentez tepkimelerini gerçekleştiriyor. Şimdi geldik heterotrof canlılara. Nedir arkadaşlar heterotrof? Heterotrof demek arkadaşlar tüketici demektir. Tüketici canlı demektir. Yani kendi besini kendisi üretemeyip dış ortamdan hazır besinle beslenen canlılara biz tüketici canlılar diyoruz. Mesela işte insanlar. Doğru mu? Bizler tüketici canlılarız. İşte e, at diyebiliriz, eşek diyebiliriz, aslan diyebiliriz, kaplan diyebiliriz. Yani bitkiler haricinde, bazı bakteriler haricinde bulunan doğadaki tüm canlılar arkadaşlar tüketici yani heterotrof canlıdır. Üçüncü grubumuz da arkadaşlar hem ototrof hem heterotrof. Ne demek? Yani bu canlı demek ki hem kendi besini kendisi üretiyor, ancak ihtiyaç duyduğunda da dış ortamdan hazır besinle besleniyor. Şimdi burada arkadaşlar iki tane örneğimiz var. Bunlardan birincisi böcekçil bitkimiz, yani diğer ismi de sinek kapan bitkisi. Bir diğeri ise arkadaşlar canlımız öglena. Şimdi böcekçil bitkimiz adı üzerinde bakın bitki dedik.
Ne yapıyor? Bitki olduğu için fotosentez tepkimelerini gerçekleştiriyor. Ancak azotça fakir topraklarda yaşadığı için azot ihtiyacını da böcek yiyerek karşılıyor. Yani dışarıdan da böcek yiyor. Demek ki aynı zamanda tüketici bir canlı oluyor. Öglena da arkadaşlar kloroplast organeli bulunduğundan dolayı fotosentez tepkimelerini gerçekleştiriyor. Yani üretici bir canlıdır. Ancak ışık olmadığı durumlarda, ışıksız kaldığı durumlarda dış ortamdan hazır besinle beslendiği için Öglena da arkadaşlar hem üretici hem de tüketici grubuna girmektedir. Şimdi ototrof canlılardan devam edelim arkadaşlar. Bakın burada ototrof canlılara fotoototrof ve kemoototrof olarak iki gruba ayrıldığını görüyoruz. Şimdi ototrof kısmının artık ne olduğunu biliyoruz. Ototrof kısmı demek ne demekti? Kendi besini kendisi üreten canlı demekti. Ancak burada bunları birbirinden ayıran biri foto, diğeri ise arkadaşlar kemo. Foto demek arkadaşlar ışık demek. Kemo demek ise arkadaşlar kimyasal madde demek. Kimyasal demek. Fotolarda, fotoototroflar ışık enerjisini kullanırken kemoototroflar arkadaşlar kimyasal enerjiyi kullanarak kendilerine besin üretimini gerçekleştirecek. Devam edelim heterotrof canlılardan. Holozoikler, saprofitler ve simbiyozlar olmak üzere arkadaşlar üç gruba ayrılırlar diyoruz. Gördüğünüz gibi holozoikleri herbivor, karnivor ve omnivor olarak üç gruba ayırdık. Saprofitler arkadaşlar herhangi bir gruba ayrılmıyor. Simbiyozlar da arkadaşlar üç gruba ayrılıyor. Mutualizm, kommensalizm ve parazitizm. Devam edelim isterseniz. Şimdi ototrof canlılar. Bakalım neydi? İnorganik maddelerden organik madde sentezleyen canlılardır diyoruz. Fotootroflar ışık enerjisi kullanarak kendi besinini kendi üreten canlılardır. Örneğimiz arkadaşlar tüm yeşil bitkiler, bazı bakteriler. Kemoototroflara geldik. Kimyasal enerji kullanarak kendi besinini kendisi üreten canlılardır. Örneğimiz arkadaşlar arkeler. Heterotrof canlılara baktığımızda ilk grubumuz holozoikler. Peki nedir holozoikler? Holozoikler arkadaşlar besinlerini katı büyük parçalar halinde alan canlılar demektir. Ve biz bunları üç gruba ayırıyoruz. Herbivorlar, otçullar demek, karnivorlar, etçiller demek, omnivorlar ise hepçiller demek.
Herbivor dışarıdan ot yiyen canlılardır. Yani ne yapıyor? Dışarıdan ot yiyerek, sadece ot yiyerek besleniyorsa bu canlı arkadaşlar herbivordur. Şimdi bunlar ot yedikleri için bağırsakları arkadaşlar çok uzundur ve mideleri bölmeli bir yapıya sahiptir ve çok fazla çiğnediklerinden dolayı azı dişleri herbivor canlılarda çok iyi gelişmiştir diyoruz. Karnivorlar ise arkadaşlar dışarıdan et yiyen canlılardır. Ama sadece et yiyecek arkadaşlar bu canlılar. Bunların bağırsakları arkadaşlar kısadır. Midelerinde herhangi bir bölme yoktur. Kesme, koparma, parçalama e, durumlarından dolayı bunların da arkadaşlar köpek dişleri çok iyi gelişmiştir diyoruz. Omnivorlara baktığımızda dışarıdan hem ot hem et yiyen canlılardır diyoruz. Örnek olarak ne verebiliriz? Bizler arkadaşlar, insanlar nedir? Omnivor bir canlıdır. Bağırsaklarımız ise herbivorlardan daha kısa ancak karnivorlardan daha uzundur. Diş yapımıza baktığımızda hem azı dişlerimiz hem de köpek dişlerimiz, kesici dişlerimiz çok iyi gelişmiştir diyoruz arkadaşlar. Şimdi örnekler verelim. Herbivor yani sadece ot yiyen canlılar kimler olabilir? İşte zürafa olabilir, deve olabilir, inek olabilir, keçi olabilir, koyun olabilir. Değil mi arkadaşlar? Karnivor canlılar sadece et yiyecek. Timsah olabilir, yılan olabilir. Sonra başka ne diyebiliriz? Aslan olur, kaplan olur, çita olur, leopar olur. Bunlar da nasıl? Etçil canlılar. Omnivor canlılara örnek insan olur, ayı olur, fare olur arkadaşlar, tavuk olur. Bunlar da e, hepçil yani omnivor canlılardır diyoruz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Saprofitlerdeyiz. İkinci grubumuz holozoikten sonraki ikinci tüketici grubumuz saprofitler. Organik maddeleri inorganik maddeye dönüştürürler. Bazı bakteriler, mantarlar, solucanlar bu gruba giriyor ve dünyayı arkadaşlar ceset yığını olmaktan kurtarırlar. Yani saprofitlerin bizim madde döngümüz üzerinde çok büyük bir öneme sahipler. Neden? Çünkü azot döngüsünü sağlıyorlar. Ayrıştırıcılar bunlar. Biz öldüğümüzde doğadaki canlılar öldüğünde bunları ne yapıyorlar arkadaşlar? Parçalıyorlar. Sindirim enzimleri çok iyi gelişmiş ve bu parçalama olayıyla organik maddeleri inorganik hale dönüştürerek toprağı mineral bakımından zenginleştiriyorlar. Ve toprağın verimliliği bu sayede arkadaşlar artmış oluyor.
Şimdi geldik arkadaşlar heterotrof yani tüketici canlılardaki üçüncü grubumuza. Bu da simbiyoz. Simbiyozun anlamı arkadaşlar birlikte yaşam anlamına geliyor. Yani iki canlı birlikte yaşayacak. Ancak bu yaşama şeklinden bazı canlılar yarar görecek, bazı canlılar zarar görecek, bazı canlılar da arkadaşlar hiç etkilenmeyecek. Şimdi ilk olarak mutualizm. Bakın kelime anlamından da zaten çağrıştırıyor. Mutlu. Demek ki burada yaşayan iki canlı birbirine yarar sağlayacak. Bundan dolayı her iki canlı da arkadaşlar yarar görecek. İşte bu yaşama birlikteliğine biz mutualizm diyoruz. Örneğimiz arkadaşlar liken birliği. Bakın liken birliği mantarla alg arasında kuruluyordu. Mantar alge karbondioksit veriyordu. Değil mi arkadaşlar? Ee, alg de karbondioksit alıyordu, fotosentez yapıyordu ve oksijen üretiyordu. Ürettiği oksijeni de mantara veriyordu. Demek ki aralarında böyle bir sıkı ilişki var arkadaşlar. Komensalizmde bakın biri artı, diğeri sıfır, hiç etkilenmiyor. Bu arkadaşlar demek ki bir taraf yarar görürken diğer tarafın hiç etkilenmediği yaşama birlikteliği. Örneğimiz ise köpek balığı ve vantuzlu balıklar. Hatırlıyorsanız köpek balığı beslenirken bir av yakaladığı onu parçalarken etrafa küçük et parçaları saçılıyordu ve vantuzlu balıklar bu küçük parçaları et parçaları yerine karnını doyuruyordu. Ancak köpek balığı bu durumdan hiç etkilenmiyordu. O yüzden komensalizm. Bakın mutualizmde her ikisi de artı. Parazitlikte ne olacak? Bir taraf artı, diğer taraf ise eksi olacak. Çünkü bir taraf yarar görürken diğer tarafın arkadaşlar zarar gördüğü yaşama birliğidir diyoruz. Örnek ne verebiliriz? Şunu verebiliriz. Mesela bit, pire, değil mi arkadaşlar? Bağırsaklarda yaşayabilecek olan solucanlar, o bağırsak solucanları, tenya, kıl kurtları, bunlar da arkadaşlar bizim vücudumuzun içerisinde yaşadığı için iç parazitler, endoparazitlerdir. Ancak vücudumuzun dışında bulunsaydı bit gibi, pire gibi, kene gibi bunlar da arkadaşlar ektoparazit yani dış parazit olarak adlandırılacaktı. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldik besin zincirine yani besin piramidimize. Bakın üreticiler her zaman için besin piramidinde en aşağıda yer alıyordu. Çünkü onlar ne yapıyorlar? Kendi besinlerini arkadaşlar kendileri üretiyorlardı.
Üreticiden beslenen canlımız birinci tüketici. Bunlar arkadaşlar işte ot yiyenler, yani diğer ismiyle otçullar. İkinci tüketicimiz arkadaşlar bu otçulları yiyenler, yani etçiller. Üçüncü tüketicimiz arkadaşlar ikinci tüketici yiyerek beslenen canlılarımız. Bunlara hepçiller diyebilirsiniz ya da yırtıcılar diyebilirsiniz. Ve her bir besin basamağında ortak olarak bulunan kim var arkadaşlar? Ayrıştırıcı yani saprofit canlılar bulunuyor. Hatırlıyorsanız güneş enerjisini fotosentez yapan canlımız kimdi arkadaşlar? Üreticilerdi. Direkt olarak üreticiler bu güneş ışığından en fazla miktarda yararlanıyorlar. Direkt doğrudan yararlanıyorlar. Ne sayede? Kloroplast adını verdiğimiz organelleri sayesinde faydalanabiliyorlar. Diyelim ki üreticilerde bin jüllük enerji var. Bunu daha önceden bahsetmiştim. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Enerjinin sadece yüzde kaçı aktarılıyordu arkadaşlar? Yüzde onu bir sonraki basamağa aktarılıyordu. O yüzden biz buna yüzde on yasası adını vermiştik. Bakın bin jüllük enerji bir sonraki birinci tüketiciye yüz jül oldu. İkinci tüketiciye yüzde onunu aktardı. on jül oldu. Üçüncü tüketiciye ise arkadaşlar yüzde onunu aktardı ve bir jüllük enerji aktarılmış oldu. Demek yukarıya doğru gittikçe arkadaşlar aktarılan enerji azalıyor. Enerjinin kaybı ise ne olur arkadaşlar? Kaybedilen enerji ise artar. Demek yukarıya doğru çıktıkça besin zincirinde, piramidinde aktarılan enerji azalır ancak enerji kaybı artar diyoruz. Şimdi vücut büyüklüğünü konuşacak olursak, üretici canlılar ot olduğunu düşünün. Üçüncü tüketici canlının da bir atmaca olduğunu düşünün. O zaman yukarıya doğru besin zincirinde çıktıkça vücut büyüklüğü arkadaşlar artar diyoruz. Zehirli madde miktarı neydi? D D T olarak bahsetmiştik bundan hatırlıyorsanız. D D T yukarıya doğru birikim gösteriyordu arkadaşlar. Besin piramidinden yukarılara doğru çıktıkça D D T gibi zararlı, zehirli madde